yirmi sekizinci soruda bir n doğal sayısının rakamları toplamından elde edilen sayının basamaklarındaki her bir farklı rakam n sayısının basamaklarındaki rakamlardan biriyle aynıysa bu sayıya gözde sayı denir. Örneğin yüz seksen iki ve yüz seksen dokuz sayıları birer gözde sayıdır. üç basamaklı A A bir ve B A B sayıları birer gözde sayı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şu ilk sayıyı düşünelim. Bu sayının gözde sayı olabilmesi için rakamları toplamı, yani A artı A artı birin bire eşit olması lazım ya da A'ya eşit olması lazım. Şuraya bakarsak A'nın sıfır olma ihtimali yok. Burayı düşünürsek örneğin A dokuz ise iki kere dokuz on sekiz, bir daha on dokuz. Yani şuradan bir gelirse burası dokuz olabilir. Burada ise A'nın sıfır olması dışında A'nın beş olması durumu da eşitliği sağlamayacaktır. Gözde sayı olmasını engelleyecektir. Diğer taraftan ikinci sayıya bakarsak iki B artı A'nın B'ye ya da iki B artı A'nın A'ya eşit olması lazım. A'yı dokuz olarak bulmuştuk. Örneğin burada A dokuz, B'yi bir olarak alırsak şurası on bir olur ve gözde sayı koşulu sağlanmış olur. Burada ise az önceki karşılaştığımız durumla karşılaşıyoruz. B'nin beş ya da sıfır olması gerekiyor. Bu da gözde sayı olma durumunu engelliyor. Görüldüğü gibi A eşittir dokuz, B eşittir bir, toplamı ise on yapıyor. Doğru cevap C şıkkı.